Merhaba arkadaşlar, ben Ataberk Koç. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Maya'da bir obje üzerine bir görsel atamayı öğreneceğiz. Bu benim kendi görsellerimden olan, kendi tasarladığım bir oyun. Bu oyunu 3D'ye döküyorum. Buradakiler örnek olsun diye size göstermek istedim. Bu şekilde atadığınız zaman mesela görselleri bu şekilde gayet canlı duruyorlar. Hemen size de bir örneğini yapalım. Arkadaşlar ben bunu atacağım. Atacağınız objeyi seçin. Fakat objeniz object modda olmak zorunda. Seçtikten sonra sağ klik yapıyoruz. Assign New Material kısmına tıklıyoruz. Böyle bir seçenekler geliyor karşımıza. Buradan Lambert yazanı seçiyoruz. Böyle açılıyor. Buraya isterseniz isim verin. Aklınız karışmasın. Burayı verdikten sonra arkadaşlar buradaki color kısmına sol klikle tıklıyoruz. Buradan file yapıyoruz. Burası geldi. Bu şekilde image name yazan kısımda klasör işareti var. Bu klasör işaretine sol tıkla tıklıyoruz. Burada şimdi arkadaşlar hangi resmi alacaksanız, ne koyacaksanız onun klasörüne gidip oradaki fotoğrafı yerleştireceksiniz. Ben buradan kendi fotoğraflarımı koyduğum yere göre JPEG formatında bu arada oluyor. Bunu değil de bunu yapalım. Buradan arkadaşlar Open'a basıyorsunuz. Direkt otomatik olarak gelecek. Gördüğünüz gibi boyutları orantısız geldi. Bu normal. Arkadaşlar bu seçiyoruz objemizi. Yine Object modda olduğundan emin olalım. Object modda olması çok önemli. Object modda olduktan sonra arkadaşlar şuradan neredeydi orası? Bir saniye. Poligon. Poligonlarımıza geliyoruz arkadaşlar. Poligonlarımızdan Object moddayken buradaki kareye bir kez tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde açılması lazım. Sonra UV'ye geliyoruz. UV editöre giriyoruz. Arkadaşlar bu bizim karemiz. Şurada yanıp yeşil yanan şeyler. Bu da fotoğrafın kendisi. Yani fotoğraf büyük geliyor. İşte buradaki kareler bizim o kendi objemiz. Bunu biraz küçültüyorum ki ne yaptığımı görebileyim. Gayet küçülttüm. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan seçtiğim şey buradaki sol ön yüze geliyor. Ben sadece bu ön yüzünde bu görgü tanığı ifadesi buradaki gibi yazsın istiyorum. O yüzden sadece ön yüzleri seçiyorum.
Shift'e basılı tutarak seçiyoruz ön yüzleri arkadaşlar. Sonra bunu biraz küçülteceğim ilk önce. Küçültmeyi de gördüğünüz gibi arkadaşlar sağa sol çekerek yapabilirsiniz. Böyle büyütüyoruz. Büyütmede ters yukarı doğru gidince yapıyorsunuz. Biraz ortalayayım. Biraz daha küçülmesi gerekiyor. Hatta biraz daha. Böyle bıraktık desek. Biraz daha böyle yaptığımız zaman biraz daha büyütelim. Tamam. Bence gayet güzel. Bunu direkt kapattığımız zaman işlem bozulmuyor. Direkt kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görgü tanığı ifadesi çok güzel bir biçimde buralara geldi. Fakat yandaki şeyleri ben istemiyorum. Nasıl kaldıracağım? Hemen buna sol tıkla iki kere çift tıklıyorum. Her yeri seçti. Sonra Shift'e basılı tutuyorum. Shift'i bırakmadan bu ön yüzlere basıyorum. Buraya da basamadım. Bastım. Şimdi Shift'i bırakabilirim. Sağ tıkla yine aynı yeni materyal ataya tıklıyoruz. Buradan yine Lambert seçiyoruz. Buradan Color'dan ben beyazı seçeceğim. Yanlarım beyaz olsun istiyorum. Siz ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Ben beyaz istediğim için beyaza tıklıyorum. Hemen şuradan şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar resmi atadık. İsterseniz bunu yana uygularsınız. İstediğiniz yere uygulayabilirsiniz. Bugün dersimizde fotoğraf atamayı öğrendik. Umarım işinize yarar. Eğer yapamadığınız veya takıldığınız bir yer olursa lütfen yorumlara yazın. Kanalı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. İyi çalışmalar. Bir şey söylemeyi unutmuşum. Hemen eklemek istedim. Arkadaşlar buradaki topu görüyorsunuz. Bakın bu paneldeki. Buradaki top kapalı olursa hiçbir şey göremezsiniz. Buradaki topu açmayı unutmayın. Bunu söylemeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. Herkese tekrardan iyi çalışmalar diliyorum.